Evet, konumuz zaman kavram ilişkileri. Bir saat kaçtı? 60 dakikaydı. Yani bir saat geçtiğinde tam beşer beşer saydığımızda 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. 60 dakika geçiyor. Bir gün yani sabahtan akşama kadar geçtiğinde 12'yi iki kere turluyor saatimiz. Tekrar göstereyim. Evet. Bir gün geçtiğinde böyle, tekrar böyle. Yani 24 saat bakın. 12 saat, tekrar 12 saat geçiyor. Üzerine 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 saat. Evet. Bir hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar toplam 7 günden oluşuyor. Bu arada cumartesi ile pazara da hafta sonu adı veriliyordu. Evet, bir ayda 4 hafta kabul edilir ve 30 gün kabul edilir. Bu bilgileri mutlaka ezbere bilmelisiniz. 1 saat 60 dakika, bir gün 24 saat, bir hafta 7 gün. Bunları zaten eskiden de biliyorsunuz daha önceki konularımızda. Bir ay 4 hafta kabul edilir, bir ay 30 gün kabul edilir. Evet, bir yılda Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Tam 12 tane ay vardır. İlk ayı Ocak'tır, ikinci ayı Şubat'tır, üçüncü ayı Mart'tır ve son ay 12. ayda Aralık'tır. Gelelim mevsimlere. Okulumuz Eylül ayında başladığı için ben sonbahar mevsiminden başlıyorum. Eylül, Ekim, Kasım sonbahar mevsiminin aylarıdır. Aralık, Ocak, Şubat kış mevsiminin aylarıdır. Mart, Nisan, Mayıs ilkbahar, havaların ısındığı mevsimin aylarıdır. Ve havalar daha da ısınır. Haziran, Temmuz, Ağustos yaz mevsiminin aylarıdır. Mevsimler sürekli döngü halindedir. Tekrar sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Yani dört mevsim sürekli devam eder. Bir yıl dört mevsimdir. Bir mevsimde kaç aydır? Bakın her mevsimde üçer tane 1, 2, 3 ay olduğunu görüyorsunuz. Bir mevsimde üçer ay vardır. Bir yılda bu durumda kaç ay vardır? 3 kere 4, 12 ay vardır. Sorulara geçiyoruz. İlk sorumuzu okuyoruz. Önce anlamaya çalışacağız. 2 yıl kaç aydır? Ne yapacaksın? Yılı aya çevirmeni istiyor. Aya. 2 yılın kaç ay olduğunu bulman için önce bir yılın kaç ay olduğunu hatırlaman lazım. Ne yapacaksın?
Bir yıl 12 ayda hatırlıyorsan hemen hatırlayalım. Bir yıl 12 aydır. 2 yılı bulmak için 2 ile 12'yi çarpman gerekecek. Çarpıyoruz. 2 kere 2, 2, 4. 2 kere 1, 2 tane 1, 2'dir. 24 aydır. Gelelim bir sonraki soruya. 36 ay kaç yıldır? Ayı ne yapmamızı istiyor? Yıla çevirmemizi istiyor. 12 tane ay neydi? Bir yıldı. Bu durumda 36'nın içinde kaç tane 12 var? Çıkartacağız. 6'dan 2 çıktı. 3'ten 1 çıktı. 24'ün içinde kaç tane 12 ay var? 4'ten 2 çıktı. 2'den 1 çıktı. 12. 12'de kaç tane 12 ay var? 2'den 2 çıktı. 1'den 1 çıktı. Yani birinci yıl, ikinci yıl, üçüncü yıl. Demek ki 36 ay 3 yıldır. Sıfır sonucunu bulana kadar, yani 36'yı 12'ye bölmemiz gerekiyor ama siz daha 12'ye bölmeyi başaramayacaksınız. Henüz bu yılın kazanımı diye 12'yi çıkararak yapacağız. 3 işlem yaptık, 3 yıldır. Bir hafta kaç gündür diyor. Biliyoruz ki bir hafta pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar tam 7 tane günden oluşuyor. 4 haftaya kaç gündür? Bir hafta 7 gündü. 4 hafta 4 kere 7. Evet, 7'leri daha ezberlemediğinizi biliyorum ama 4'leri biliyorsunuz. 4'er 4'er 7 kere sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 28 gündür. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 5 yıl kaç mevsimdir? Bunu bilmek için öncelikle bir yılın kaç mevsim olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Neydi? Bir yılda ilkbahar, yaz, sonbahar, kış 4 mevsimden oluşuyordu. O halde 5 yılda 5 kere 4 mevsim. 5 kere 4 nedir? 5 parmağımı açtım. 4'er 4'er sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20 mevsimden oluşuyor. Evet, sorulara devam edelim çocuklar. <clears throat> Nisan ayı hangi mevsimdedir? Bunun için mevsimleri hatırlamamız gerekiyor. Hemen mevsimlerle dolu olan sayfamı açıyorum. Bakın burası. Evet, bakın Nisan, Mart, Nisan ve Mayıs ilkbaharın mevsimleriymiş. İlkbahar mevsiminin aylarıymış, özür dilerim. İlkbahar mevsimindeymiş. Aralık ayı hangi mevsimdir? Aralık, Ocak, Şubat, kış mevsiminin aylarıdır.
Evet, Haziran hangi mevsimdedir? Neydi? Mayıs'tan sonra Haziran geliyordu. Haziran, Temmuz ve Ağustos yaz mevsimindeydi. Çarşambadan önceki gün nedir? Hemen haftanın günlerini hatırlayalım. Pazartesi, salı, çarşamba. Demek ki çarşambadan önce hangi günmüş? Salı günü varmış. Salıdan sonraki gün nedir? Pazartesi, salı, çarşamba. Salıdan sonra çarşamba diyoruz. Pazardan sonraki gün nedir? Pazar, hafta sonuydu cumartesi, pazar. Sonra yeni haftaya başlıyoruz. Pazartesi. Pazartesi günü. Şubat'tan sonraki ay nedir? Hemen ayları hatırlayalım. Ocak, Şubat, Mart. Şubat'tan sonra Mart geliyor. Sonra Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Haziran'dan önceki ay nedir? Ayları hatırlamalıyız. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Evet, Mayıs dedik değil mi Haziran'dan önce? Mayıs. Mayıs ayı. Sonraki ay deseydi Temmuz diyecektik. Evet, gelelim bir probleme. Her gün 25 sayfa kitap okuyan Ahmet bir haftada kaç sayfa kitap okur? Yani bir hafta 7 gün olduğu için 25 ile 7'yi çarpmamız lazım. Ama biz daha 25 ile 7'yi henüz çarpabiliyor muyduk? Hayır, çarpamıyorduk. O halde ne yapacağız? Bu arada ben size çarpmasını da göstereceğim en son. 7 tane 25'i toplayacağız. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Evet, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 35 kenara not ettim. 35'in 5. Elde var 3. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 14, 3 de elde. 14, 3 de elde. 15, 16, 17. 17. 175 sayfaymış. Bu arada çarpmayı da ben tekrar aklınızın kenarında bulunsun. Hani daha bilmiyor oluşunuzdan dolayı üzülmeyin. 7 ile 5'i çarpabiliriz. 7 kere 5 kaçtır? 5 kere 7 kaçtır? 7 kere 5 kaçtır? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35'tir. 35. 35. 35 iki basamaklı bir sayı olduğu için kenara not ettik. Aynı toplama gibi gidiyoruz. 5'ini yazdık. Elde var 3. 7 kere 2. 7 kere 2. İkişer ikişer 7 kere sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14. 14'ü aklında tut. 3 de elde. 15, 16, 17.
175. Yine aynı sonucu bulduk. Bir ay kaç gündür? Biliyoruz ki bir ay ortalama olarak 30 gün olarak sayılıyordu. 4 ay kaç gündür? 4 kere 30. 30, 30, 30 ve 30 topluyorsun. 0, 0, 0, 0, 0. 3, 6, 9, 12. 120 gündür. 90 gün kaç aydır? Şimdi bir ayda 30 gün vardı. 90'da kaç tane 30 var? Çıkaracağız. 9'dan 3 çıktı. 6. 60'tan tekrar 30 çıkaracağız. 0 bulana kadar. <clears throat> 6'dan 3 çıktı. 30'dan da 30 çıkardığımızda 0. Yani 1, 2, 3. 3 işlem yaptık, 3 ay. Yani 90'ı 30'a bölmüş olduk aslında. 120 gün kaç aydır? 120'den bir ay 30 gün olduğu için 30 çıkara çıkara gideceğiz. 2'den 3 çıkmaz. Komşudan 10'lu kaldık. 12'den 3 çıktı. 9. Burada kaldı 0. 90'dan 30 çıkaracağız. Az önce de çıkarmıştık. 60'tan 30 çıkaracağız. 10 da çıkarmıştık. 30'dan artık 30 çıkardığımızda 0. Evet, gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane 1, 2, 3, 4 işlemde yaptık. 4 aydır. Evet. Evet. Saat 8'den 10'a kadar ders çalışan çalışkan arılar kaç saat ders çalıştılar? Saat 8'den 10'a kadar ders çalışan çalışkan arılar kaç saat ders çalıştılar? Ne yapacağız? En son 10'da bitmiş. 8'de başlamıştı. 10 ile 8'in arasındaki farkı bulacağız. Dakikalardan dakikaları çıkarırız. 0. Saatten de saati çıkarırız. 10'dan 8 çıkarsa 2. Yani 2 saat çalıştılar. Kontrol edelim. Bakalım 8'in üstüne 2 saati ekleyelim. 10'da bitmiş olacak mı? Evet, dakikalar sıfırları topladık. 8, 2 daha 10'dur. 10'da bitmiş demek ki doğru yapmışız. 2 saat ders çalışmışlar. Evet. Saat şu anda 10 olsun. Bir saat sonra kaçtır? Ne yapacağız? 10 ile 1'i toplayacağız. 11. Yarım saat sonra kaçtır? Dakikanın üstüne yarım saat 30 olduğu için 30 ekleyeceğiz. 0 30'dan ne eder? 30, 10, 30, 10 buçuk yani. 15 dakika sonra kaçtır? 0 dakikanın üstüne 15 dakika ekleyin. 0 15'ten nedir? Evet, 15 eder. Yani 10, 15, yani 10 çeyrek geçiyor. 15 dakika önce kaçtır? 10 saatinden 15 dakika önce. Yani 10'a çeyrek kala. 10'a çeyrek kala kaçtır? 10'a çeyrek kala. Evet, 9 45'tir. 9.45'in 15 dakika sonrası bakalım gerçekten 10 mudur? 45 dakika 15 dakikadan ne eder? 45 ile 15 kenarda toplayın.
Bir elde. 60 dakika eder. Yani 9 saat 60 dakika daha kaç eder? Yani 9 saat 60 dakika nedir? 1 saattir. 9, 1 saat daha 10'dur. Bakın. Evet, 10. Yani 10'dan 15 dakika öncesi neymiş? 9.45'miş gerçekten de. Evet, bu şekilde. Evet, yani karşımıza zamanla ilişkili problemler en fazla bunlar çıkabilir. Hoşçakalın.